Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Griff ile ilk maçımı yapıyorum. Griff çıktı bana. Griff ile ilk maçım. Rosa'yı yok edelim. Griff ile ilk maçım gerçekten. Çok güzel destansı bir karakter ve yeni bir karakter. Bayağı iyi işlev görüyor. Normal saldırısıyla yakından çok iyi vuruyor. Ultisiyle de uzaktan çok iyi vuruyor. 1730 hasar ne demek? Arkadaşlar, öncelikle bu inanılmaz bir şey. Yok ettim. Bu kadar basitti yani. Bu arada günün adayları da var haritamızda. Join Marvel Fans böyle bir harita. Güzel bir şeye benziyor. Şimdi büyük kutu açılımı yapıyoruz. Hemen zaten Griff çıktıktan sonra başka bir şey vermezsin. Artık Ash da çıkabilir kutularımızdan. Bu arada bayağı güzel bir şey oldu bu Griff sesleri.
Ooh, 5% discount on selected items. Warranty expired.
Money, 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 money.
Yandaki yazıları da okuyabilirsiniz ses çıkarırken.
Refunds for everyone.
Şimdi videoyu durdurup okuyunuz.
Should have read the terms and conditions. You just had to refuse my final offer. Ding, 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 ding. Here is your refund. Open for business.
Winner, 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 winner. Refunds for everyone.
Another day, another dollar.